2023 seçimlerine giderken Millet İttifakı henüz Cumhurbaşkanı adayını belirlemedi. Anketlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ismi Kılıçdaroğlu dahil olmak üzere açık ara önde çıkıyor. Başkent kulislerinde İYİ Parti'nin tercihinin Yavaş'tan yana olabileceği konuşuluyor. İşte böyle bir ortamda CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Yavaş'la birlikte başkentte bir toplantıya katıldı. Bakın ikiliden hangi mesajlar geldi?
Benim sorumluluğum daha ağır, doğrudur. Nasıl Mansur Başkan'ın Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sorumluluğu diğer belediyelere göre daha fazlaysa ama o diğer belediyelerin sorumluluğu yok anlamına gelmez.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı diğer başkanlardan ayırdığı sorumluluğu daha fazla dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu esnaf ziyareti için Ankara'nın Nallıhan ilçesindeydi. İlk adresi Tapduk Emre Türbesi oldu. Kılıçdaroğlu'na Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da eşlik etti. Gözler anketlerde Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere açık ara herkesin önünde çıkan Yavaş'ın üstündeydi.
Şimdi seçimden önce buraya geldik. Çılgın projemiz yok. En çılgın projemiz Ankara'nın çiftçisini, Ankara'nın halkını zengin etmek demiştik. Bu yönde çalışmaya devam ediyoruz.
Şu sıralarda Gürsel Tekin'in HDP'ye bakanlık verilebilir çıkışı sebebiyle CHP ile İYİ Parti'nin arası limoni. Karşılıklı sert açıklamalar geliyor. Bir de buna aday belirleme sürecinde yaşanan gerilim eklenince 6lı masa sallanmaya başladı. Kulislerde İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olarak Yavaş'ı göstermek istediği söylentisi yayıldı. Bu açıdan Kılıçdaroğlu ve Yavaş'ın Nallıhan'daki kanaat önderleriyle buluşması önemliydi. Yavaş şakayla karışık muhtarları Kılıçdaroğlu'na şikayet etti.
Sayın Genel Başkanım, ben de bu muhtarları size şikayet edeceğim. Muhtarlar köylerine havaalanı istemeye başladılar neredeyse. Kaç yıldır yaptıramadıklarının hepsini 2 yılda, 3 yılda benden istediler. Helal hoş olsun. Gücümüz yettikçe yapacağız tabii ki.
Aslında Yavaş burada vatandaşın kendisine yönelik ilgisini ve icraat beklentisini gözler önüne serdi. Ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu da iktidara geldiklerinde çiftçi ve esnafın yaşadığı sorunları çözme sözü verdi.
Allah nasip eder sizlerin oylarıyla iktidara geldiğimizde çiftçinin, üreticinin ve esnafın aldıkları kredilerin faizlerini ilk bir haftada sileceğiz.